Bugün dokuz Aralık iki bin yirmi dört, Düzce'nin il oluşunun yirmi beşinci yıl dönümü. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yaşadığı iki büyük depremin ardından seksen birinci il ilan edilen Düzce'yi yaşayanlara sorduk. Bakalım neler söylediler.
Düzce bence Türkiye'de bulunduğu lokasyon itibariyle çok güzel şehirlerden birisi.
Düzce'yi seviyoruz. Mağaraları, şelaleleri, Batı Karadeniz'in incisi. Biz Düzceli olarak çok mutluyuz.
Düzce'nin çok fazla geliştiğini, turizmine çok fazla katkılarının olduğunu düşünüyorum. Daha fazla gençlere yönelik olmaya başladı. Bizim ilgi ve ihtiyaçlarımızı karşılayacak çok daha fazla alan yapılmaya başladı.
Yeşil alanı çok. Güzel binalar yoktu. Şimdi güzel binalar çıktı.
Burası cennet gibi bir yer vallahi. Parklar yemyeşil, her taraf park, bahçe, şehir güzelleşiyor.
Sakin, huzurlu bir şehirdeyiz.
Öğrenci şehri olmaya gerçekten açık bir şehir aslında. Gezilecek çok güzel doğa yerleri var.
Düzce'nin ortamı güzel, şehri güzel, gezilecek yerleri var. Millet bahçesi yapıldı. Şu an yeni yapılan köprü gayet güzel, hoş bence.
Düzce'nin etrafını gezmek, hep yollar yapıldı. Ara yerler açıldı, yollar açılan yerlerde arsalar değerlendi, binalar yapıldı. Güzel oldu. On numara oldu.
Doğası var, denizi var, şelalesi var, yaylası var. Bunlar insanların arayıp da bulamadığı nimetlerden birisidir.
Ben seviyorum Düzce'yi.
Belediyemiz çalışıyor. Başkanımız da çalışıyor.
Düzce çok şanslıdır ki böyle bir belediye başkanı var.